Evet arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Işığını kullan destemizle bugün ikiz alevlerin evrenden hangi mesajları alması gerekiyor buna bakacağız. Ve bana kalırsa çok yararlı bir video olacak. Çünkü bütün uyanış süreciniz olsun, ikiz alev süreciniz olsun birçok önemli noktaya değineceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten derin anlamlı bir deste ve üzerinde de yorumlamalarımla bence birçok farkındalık kazanmanıza neden olabilir gibi geliyor. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi normalde bu ışığını kullan açılımımız 11 kartlık bir açılımdan oluşuyor ve her bir haneye gelen kart bize şu anda ne yapmamız gerekiyor ya da ruhumuzun neye ihtiyacı var vesaire diye bize göstermiş oluyor. Ama şu an bugün için yapacağım yine 11 kartlık bir açılım yapacağım. Ama burada dikkat etmemiz gereken bütün noktalara değineceğim. Yani şu zamanda bu yapılmalı, bu zamanda bu yapılmalı diye değil. Zaten birçoğu ikiz alev sürecinde olanlar için, uyanış sürecinde olanlar için nokta atışı değerinde önemli mesajlar taşıyor. O yüzden dilerseniz şimdi açılımımıza başlıyoruz. İkiz alevlerin alması gereken mesajlar olarak niyet edeceğim. Bakalım İlk kartımız ne gelecek? İlk önce açılımı yapıp ondan sonra hepsini teker teker yorumlayacağım. İlk kartımız için Yıldız Tohumu kartı geldi. İkinci kartımız Büyük Toplanma. Üçe geçiyoruz. Yeni bir çağın doğuşu. Dördüncü mesajımız ise Yıldız Anne. Beşinci mesajımız Akaşik Kayıtlar. 7'ye geçelim. 7. kartımız İnisiyasyon. 8. kartımız Serbest Kalma. 9. kartımız İçsel Tapınak. 10. kartımız Topraklanın. Topraklanma zaten bence hepimiz için çok önemli bir mesaj. Son iki mesajımız ise Işık Konseyi ve sonuç kartımız Koruma. Şimdi tek tek hepsinin üzerinde duracağız. Bütün kartların bütün mesajları. Gelen ilk mesajımız demin de dediğim gibi Yıldız Tohumu kartı. Burada diyor ki sizi heyecanlandırıp canlandıran nedir? Şimdi yıldız tohumu bildiğiniz gibi aslında çoğunuzun uyumlandığı, haberi olduğu, farkında olduğu bir durum olabilir. Yıldız tohumu olarak belki dünyaya insan olmayı deneyimlemeye geldiniz. Ama aynı zamanda yıldız tohumu bize şundan da bahseder. Eğer dünyada kendinizi ait hissetmiyorsanız, içinizde böyle çocukluğunuzdan beri belki gelen bir buraya ait değilim, ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum gibi sorunlarınız varsa aslında burada birazcık daha İnsan olarak dünyevi boyutta ne yapmayı amaçlıyorsunuz? Birazcık buna değinir aslında. Yani sizi gerçekten heyecanlandıran ne, sizin ruhunuzu besleyen ne, size iyi gelebilecek olan şey ne? Birazcık bunu sorgulamanız gerektiğiyle alakalı bir kart bu. Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Genel açılımda her şeye değineceğim hani aklıma geldikçe ikiz alev bilgilerine de. Ama burada birazcık da şu aklıma geliyor. Son zamanlarda hani ikiz alev kavuşmak, ikiz alevimle kavuşayım adı altında kendi sürecimizi unutabiliyoruz. Burada da birazcık bize bundan bahsediyor aslında. Sizi ne heyecanlandırıyor? Siz bu dünyada ne için varsınız? Ne yapmayı amaçlıyorsunuz? Ne yapmayı planlıyorsunuz gibi bir içerikten de aslında bize bahseder. Ve burada belki büyük veya küçük hiç fark etmez. Yapmanız gerekenler hani belki bir doğada yürüyüş yapmak ya da bir ağaç dikmek de olabilir. Bir hayvanı beslemek de, sahiplenmek de olabilir. Ama amacınız nedir? Birazcık bunu sorgulamanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj gibi geldi. Bir de birazcık sizi stabillikten kurtarabilecek durum nedir? Mesajımız var aslında burada. Sizi ne heyecanlandırıyor? Sizi ne canlandırıyor? Sizin içinizde o kıpırtıyı oluşturabilecek, sizin içinizde gerçekten ruhunuzu tatmin edebilecek o durum nedir gibi bir mesaj da var burada. İlk mesajımız sizi heyecanlandıran bir konu, bir eylem, bir aktivite bulmanızla alakalı aslında burada ikiz alevlere gelen. Çünkü dediğim gibi hani o kadar fazla kavuşma sürecine odaklanıyoruz ki bizim kendi hayatımızda neye hizmet ettiğimizi unutabiliyoruz. Burada birazcık kendi içine dön ve seni heyecanlandıranı bul. Yani ikiz alev erili ya da dişili beklediğiniz her kimse her neyse ondan bahsetmekten ziyade birazcık ondan enerjinizi çekin ve kendi içinizde sizi tatmin eden, onun dışında ne var buna odaklanın mesajımız var. Gelen ikinci mesajımız ise büyük toplanma kartımız ve burada diyor ki her şey bir araya geliyor. Sezgisel isabetler ve ruh kabilesi. Bu kartın bize anlatmak istediği aslında ruh ailemizden insanlarla daha yakın olabilmek. Belki ruh ailenizden insanlarla, ruh eşlerinizle gerçekten birliktesiniz. Hani bu illa romantik partner anlamında değil kesinlikle. Sizin ruhunuza iyi gelen insanlar, sizi gerçekten farkındalığa götüren, yönlendiren insanlardan bahsediyor. Ve hani birazcık daha burada sezgilerinizin kuvvetli olduğunu ve istediğiniz zaman aslında o yaratım gücüne, o potansiyele sahip olduğunuzdan da bahseden bir kart. Burada belki de ruh ailenizden insanları hayatınıza çekmek için belki meditasyonla yaparsınız. Belki gerçekten manifestlersiniz. Bir şekilde o olumlamayı, o isteğinizi evrene gönderirsiniz ve sonrasında atıyorum tıkandığınız bir konu vardır. Hep ilerleyemediğiniz bir konu vardır ve onunla birlikte hayatınıza ruh eşiniz girer, ruh ailenizden bir insan girer ve size öyle büyük farkındalıklar kazandırır ki o tıkandığınız noktadan çıkmanıza sebep olur. O yüzden hani kimin Veya nelerin size bir şey katabileceğinizi bilemediğinizden dolayı hayatınıza ruh ailenizden insanları almak için de daha açık olmanızla ilgili bir mesaj olabilir. Aynı zamanda burada hani belki çok fazla eş zamanlılıklar yaşıyorsunuz son zamanlarda ya da gerçekten hissediyorsunuz, böyle rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz ya da bir şekilde o melek mesajlarıyla, melek işaretleriyle o bilgileri alıyor olabilirsiniz. Olası gelecekten ihtimalleri alıyor olabilirsiniz. Burada birazcık daha buna dikkat etmek ve algıları açmakla ilgili bir mesajımız da var. <clears throat> Üçüncü mesajımız ise yeni bir çağın doğuşu kartı ile birlikte yeni yaratımların doğuşu, yeni bir dünyayı düşleyerek var etmek diyor. Şimdi burada bize çok net bir mesaj geldi aslında. Çünkü diyor ki yine potansiyelinizin farkına varmak. Çünkü yeni bir dünyayı düşleyerek var etmek diyor. Sen ne istiyorsan, seni ne tatmin edecekse, hayatına geldiğinde, girdiğinde seni gerçekten mutlu edebilecek, o maddi manevi doyuma ulaştırabilecek olay ne aslında? Sen bunu düşle, hayal et, dua et, meditasyonlarında kullan, olumlamalarında kullan ve onun hayatına yansımasını izle mesajımız var aslında. Belki burada kendi gücünüze, kendi potansiyelinize güvenemediğiniz bir dönemde, bir süreçte olabilirsiniz ve bu da sizi bir tık daha belki depresif bir moda sokuyor, belki daha kendinizi kötü hissettiğiniz bir enerji alanına sokuyor. O yüzden aslında kendi yaratımlarınızı kendiniz yapabileceğinizden bahsediyor. Evet, şöyle bir durum var, hani teslimiyet derken mesela her şeyi oturayım bekleyeyim, zaten en güzel en hayırlısı benim olacak demek, tamam bu da var ama bir taraftan da kendiniz de kaderi şekillendirebilirsiniz. Hani dürtebilirsiniz kaderi biraz daha ki isteklerinizi hayatınıza o anlamda çekebilin diye. Burada birazcık da böyle bir yeni yaratımların doğuşu ve yeni bir döneme girişimizle ilgili bir mesajımız geldi ikiz alevlere. Diğer mesajımız ise Yıldız Anne kartı ile birlikte kendinize nasıl annelik edebilirsiniz? Şimdi bu çok önemli bir konu çünkü nereye çıkıyor bu kartımız? İçimizdeki çocuğa çıkıyor. İçimizdeki çocuğu tatmin etmemizden bahsediyor. Kendimize şefkatli yaklaşmamız gerektiğinden bahsediyor. Birazcık daha aslında kendimize o merhameti, belki kendi çocuğumuza gösterdiğimiz, belki diğer insanlara, belki ikiz alevimize gösterdiğimiz o şefkati, o merhameti, o anaçlığı kendimize de vermemiz gerektiğiyle alakalı bir mesaj bu aslında. Belki o kadar fazla verici bir konuma geldiniz ki kendinizi unutuyorsunuz. Belki o kadar verici bir konuma geldiniz ki artık kendi enerjinizi hissedememeye başladınız ya da kendinizi daha depresif hissediyorsunuz. Çünkü enerjinizi dağıtarak aslında kendinize bir enerji bırakmıyor olabilirsiniz. Burada kendinize nasıl annelik edebileceğinizi sorgulayın. Bu hani çok basit bir durum da olabilir. Belki çocukken çok istediğiniz bir oyuncağı kendinize almak. Belki çocukken çok yapmak istediğiniz bir aktiviteye katılmak. Hani birazcık da aslında içinizdeki çocuğu beslemek, onunla da ilgilenmek, kendinize o anneliği, o koşulsuz sevgi enerjisini verebilmekle alakalı. Zaten koşulsuz sevgi enerjisi en önemli şey olduğundan her zaman bahsediyorum. Herkes de bahsediyor aslında bu süreçte olan. Koşulsuz sevgiyi kendimize vermemiz demek aslında yalnız kaldığımızda da, mutsuz Hissettiğimizde de, çaresiz hissettiğimizde de kendi kendimizi manevi olarak, ruhsal olarak tatmin edebilmektir. O yüzden koşulsuz sevgiyi başkalarına ya da ikiz alevinize vermeden önce ilk önce kendinize bolca akıttığınızdan, o ilgiyi, alakayı, sevgiyi kendinize bolca verdiğinizden emin olmak burada önemli bir mesaj olarak geldi. Diğer mesajımız ise akaşik kayıtlarla birlikte rehberinize ilahi bir şekilde rehberlik ediliyor dedi. Akaşik kayıtlar bildiğiniz gibi aslında 5. boyuttaki bizim her türlü ikiz alev bilgisi olsun, evrenin bilgisi olsun, ruhumuzun sözleşmeleri olsun, bunların toplandığı bir kütüphane olarak düşünebiliriz. Ve burada bizim aslında yine o içsel bilgeliğimizle tüm o bilgilere ulaşabileceğimizden bahsediyor. Yani burada diyelim ki kafanız bir konuda çok karışık, İşte ne yapacağınızı bilemiyorsunuz, nasıl adım atacağınızı bilemiyorsunuz, hangi yol ya da hangi seçenek sizin için hayırlı bilemiyorsunuz. O zaman yüksek benliğiniz, çünkü yüksek benliğiniz o akaşik kayıtlardaki bilgilerin hepsine sahip aslında, sadece onu uyandırmamız gerekiyor. Yüksek benliğinizle ilgili bir meditasyon yapabilirsiniz. İçsel o bilgeliğinize aslında başvurarak soruların cevaplarını alabilirsiniz. Çünkü neden burada hemen bir kafamda olan farklı bir konuya da değinmek istiyorum. Şimdi sosyal medyada o kadar fazla ikiz alevle ilgili, uyanışla ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili bilgi var ki hani biz bir soruyu merak ettiğimiz zaman en önemli, en o bilgi olan kendimizden ziyade etrafımızdakilere, o çevremizdekilere sorarak yanıt bulmaya çalışıyoruz. Ama bu yanıtlar bazen o kadar negatif olabiliyor veya o kadar bizi kötü hissettirebilecek yanıtlar ya da içimize gerçekten sinmeyecek yanıtlar olabiliyor. Ve burada aslında tam olarak birazcık da buna yönlendiriyor. Bir şeyi merak ediyorsan, bir konuda sıkıştıysan, bir konuda tıkandıysan, o çemberin içinden bir türlü çıkamıyormuş gibi hissediyorsan etrafından, sosyal medyadan, ondan bundan, şu rehberden, bu rehberden cevap arama diyor. Kendi içine dönerek cevabı ara diyor. Bu çok önemli bir nokta çünkü hatta daha dün yaşandı, bunu <laughs> dile getirmek istiyorum aynı zamanda. Instagram hesabımdaki bir insanın negatif yorumları üzerine ben de bir uyarıda bulundum. Çünkü negatif bir insan hepimizin hayatında yeterince var, insanlar hatta. Ve bir de sosyal medyada özellikle ışığın yolunda yürürken bu tarz bir saygısızlık vesaire kabul edemediğim bir durum. Ve bu insana bunu bildirdiğimde de bana gerçekten o kadar kurulmuş ki sayfalarca böyle yazı yazmış. Hani o yüzden şimdi kimin ne çıkacağını bilemiyoruz ya da kimin ne niyetle bize bir şeyler dediğini, kimin ne niyetle bizim gerçekten iyiliğimizi mi istiyor, kötülüğümüzü mü istiyor bunu bilemiyoruz. O yüzden burada çok önemli bir nokta. Yok işte ikiz alevle kavuşmanızı sağlayan rehberler ya da ikiz alev tespiti yapan rehberler. Ben bunlara her zaman en başından beri karşıyım. Kendim de dahil hiçbir şekilde böyle bir yola adım atmadığım için size de diyorum bunu. Hani kendi tecrübe edindiğim için size de diyebiliyorum.
İnsanlar çok fazla yanlış yönlendirebiliyor. Çünkü insan adı üstünde ve hani her bilgiye sahip olamıyoruz. Bu süreçte hani %100 şu doğrudur, %100 bu nettir diyebileceğimiz hiçbir kaynak, hiçbir insan yok. Ama %100 doğru olarak hissedebileceğimiz ne var? Kendi içimizdeki bilgeler, kendi içimizdeki o rehberler, kendi sezgilerimiz, kendi kalbimiz, kendi ruhumuz. Yani çünkü bu hayatta en çok güvenmeniz gereken insan kendinizsiniz. Kendinizden daha doğru, kendinizden daha bilge kim olabilir, ne olabilir? Evet, tabii ki yardımcı kaynaklarla yolunuzu kaybetmişsinizdir. Rehberleriniz sizi bir şekilde yönlendirebilir. Bak bu konuyu atlıyorsun, bu konuya daha dikkat edebilirsin. Bu konu üzerine şifalandırmalar yaparsan o kapılar sende açılacaktır. Tabii ki buna başvurabilirsiniz ama %100 kesin, net konuşan insanlardan, kaynaklardan, rehberlerden yardım almamanızı ben kendi adıma tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi hepimiz bu dünyada aynı yolun yolcusuyuz. Yani birçoğumuz, en azından bu farkındalıkta olanlar aynı yolda yürüyoruz. O yüzden hani kendimiz tecrübe ettiğimiz, belki bizim için %100 doğru olan bir şey başkası için hiç doğru olmayabilir. Ya da bizim için yanlış olan bir şey başkası için çok doğru olabilir. O yüzden kendi sürecinize sahip çıkmak, enerji alanınızı korumak da çok önemli. Bunu da buradan dile getirmiş olayım. Çünkü bence yani en dikkat etmemiz gereken şey enerjimizi kime açtığımız, bizi ne bileyim negatif etkileyebilir mi, algılarımıza negatif yerleştirebilir mi? Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gelen diğer mesajımız ise inisiyasyon, geçiş töreni, eşikten geçmek kartımız geldi. Birazcık daha burada frekansınızın yükseldiğinden ve kartta da burada gözüktüğü gibi aslında bu karanlıktan kurtularak o ışık kapısından geçmeniz gerektiğiyle alakalı bir durum var. Bu ne olabilir? <clears throat> Şimdi diğer gelen mesajda da bize ruh kalıplarını bırakmak, hani serbest kalmak kartı geldiği için bu artık bize hizmet etmeyen, yıkılmış, dökülmüş, harabe olan eski düşünceler, duygular, insanlar veya ne bileyim travmalardan artık sıyrılmamız gerektiğiyle alakalı. Çünkü hani burada kapı açık ama biz burada bir harabenin içerisinde kendi ruhumuzu aslında dibe çektiğimizden, kendi kendimize bunu yaptığımızdan bahsediyor. O yüzden o eşikten geçtiğiniz zaman burada kapının ardında gözüken bolluk, bereket, ferah, huzur, mutluluk enerjisi sizin hayatınıza girmek için zaten o eşiğin ucunda, o eşiğin diğer tarafında bekliyor mesajı var burada. O yüzden hani oyalanmadan da demeyeceğim. Hani birazcık aceleye getirme olarak değil de bu farkında olarak bunu yapabileceğinizin bilincinde olmak aslında sizler için önemli bir nokta olarak geldi. Çünkü diğer mesajımıza da geçtiğim zaman şimdi daha net anlaşılacak.
Diğer gelen mesajımız ise serbest kalma, ruh kalıplarını, anlaşmaları ve geçmiş yaşamları bırakmak kartımız geldi. Şimdi burada bunu her zaman diyorum, benden bireysel danışmanlıklar alanlar da bilir ki her zaman şu örneği veriyorum. Ayağımıza bir beton bağlanıp bizi bir denize attıkları zaman o beton bizi aşağı çekiyor. Aramızda bir ip olduğunu düşün. Biz o ipi kesebilecek, o beton ağırlığı omzumuza yük olan, gerçekten hayatımızı bir şekilde devam etmemizi engelleyen o ipi, o betonu kestiğimiz zaman yükselebiliyoruz. Ama biz bunu yapmazsak dibe çekilmeye, dibe çekilmeye, belki daha kötü hissetmeye, boğulmaya, çaresizliğe kendimizi mahkum bırakmış oluyoruz. O yüzden burada gelen mesaj ruh kalıpları, anlaşmaları ve geçmiş yaşamları bırakmak diyor. Belki <clears throat> yetiştirilme tarzınızdan size gelen, size yerleştirilen algılar ya da cinsiyet rolleri olarak size yerleştirilen algılar. İşte bir insan bunu yapar doğrudur, bir insan bunu yapar yanlıştır gibi bilgiler. Hani burada toplumsal, ahlaki ya da etik kurallardan bahsetmiyorum. Kendi içinizde size zarar verebilecek, zarar veren, artık size hizmet etmediğini bilmenize rağmen hayatınızda tuttuğunuz durumlardan bahsediyorum aslında. Buna dikkat etmek her anlamda çok önemli. Çünkü frekansımızın yükselmesi için hiçbir şeye tutunmamamız lazım. Hani bırakmamız gerekenleri bırakabilmemiz lazım ki özgürleşebilelim. Hani tam olarak suyun yüzeyine çıkabilelim aslında. Burada kendi içinizde sorgulamanız gereken çok önemli konular olduğundan bahsediyor. Kendinizi serbest bırakın hiçbir şeye tutunmadan. Bu belki teslimiyet için yapmanız gereken bir şey. Belki ikiz alev sürecinde sevgiye karşı bakış açınız olabilir, sevgi diliniz olabilir. Belki ailenizden, anne babanızdan gördüğünüz ya da sizi yetiştiren insanlardan gördüğünüz o kalıplardan kurtulma, özgürleşme olabilir. Burada bayağı dikkat edilmesi gereken serbest kalma mesajımız geldi. İçsel olarak yani bunlar birazcık daha kişisel mesajlar aslında ama kolektif için zaten birçoğumuzun yapması da gereken, bazen gözden kaçırabildiğimiz mesajlar. O yüzden tekrardan diyorum, kendi içinizde sorgulayarak bu kişi evet beni çok güzel bir noktaya götürdü, bana çok güzel farkındalıklar kattı ama artık benim enerjimi dibe çekiyor. Tamam, bağ koparma çalışması ve artık o insandan uzaklaşmak. Ya da bir fikriniz var, atıyorum işte sevgi böyle böyle bir şeydir. Bu evet bana bir süreliğine hizmet etti. Bana gerçekten iyi geldi bu bilgi ama artık ben böyle düşünmüyorum diyerek ondan uzaklaşmak. Böyle böyle kendi içinizde size hizmet etmeyenleri, her şey olabilir. Belki bir travma da olabilir, ne olursa olsun. Evet, zamanında size bir farkındalık kattı, size çok şey öğretti ama şimdi onun gitmesi gerekiyor diyebilmek. Gitmesi gerekiyor ki buradaki eşikten geçebilelim.
Diğer gelen mesajımız ise içsel tapınak kartı ile birlikte kendini adama ve kalp kapısına odaklanma. Şimdi burada da şu konuya değineceğim. İkiz alevlerle ilgili. Şimdi ikiz alev demin de bahsettim. Hani kavuşma adı altında birçok şeyi unutabiliyoruz. Ama kendini adamaktan bahsediyor. Bu ne demek? Bizim yaptığımız bir ruh sözleşmemiz varsa eğer, bu insanlığa hizmet etmek, topluma hizmet etmek, evrenin, dünyanın frekansını yükseltmeye hizmet etmek. O zaman bizim tek amacımız ikiz alevimizle kavuşmak olmamalı. Burada ışık işçileri adı üstünde zaten ışığı yayan, ışığı taşıyan, kendi ışığını parlatarak insanlara da dokunabilen kişileri temsil ediyoruz. O yüzden burada birazcık daha kendi içsel kalbimize odaklanmak ve kalbimizde bizim ruhumuz bizi ne şekilde rehberlik etmek istiyor, neye yönlendirmek istiyor, buna odaklanmamız gerektiğiyle alakalı. Ve kendini adama dediği için sen her şeyden önce çift misyonlu bir ruh olarak bu dünyaya geldin. Evet, senin bir kendi ikiz alev sürecin, bir uyanış sürecin var ama aynı zamanda da sen insanlara yarar sağlamak için buraya geldin. Yani ikisinin dengesini kurmamız gerektiğiyle alakalı. Ne sadece insanlığa ne sadece kendimize. Ortada bir denge bularak bu şekilde kendi hayatımızda devam ettirmemiz gerektiğiyle alakalı. Nasıl ki her şeyde denge var. Ne çok maneviyata odaklanıyoruz, ne çok dünyeviliğe odaklanıyoruz. Bu konuda da ondan bahsediyor. Sen bir bireysel olarak düşünemezsin diyor. Sen topluma da hizmet etmek için düşünebilmelisin. Bu şimdi hani şu şekilde algılanmasın. Benim ne görevim var, ben bu görevi bilmiyorum ya da işte ben bu hayata ne için geldim bilmiyorum vesaire. Zaten doğru zamanda bu bilgiler size iletilecektir ama yeter ki siz öğrenmek için istekli olun mesajı. Bir de şunu da demek istiyorum aslında. Hani büyük veya küçük hiçbir hizmet yoktur. Demin de bahsettiğim gibi belki bir ağaç dikmek, belki bir hayvan sahiplenmek, belki bir ne bileyim çocuk yetiştirmek, topluma yararlı bir çocuk katmak. Bu her şey olabilir. Ama burada yeter ki ışığınızı yayabildiğinizi hissettiğiniz, ruhunuzu tatmin edebileceğinizi hissettiğiniz olaylara odaklanmak burada önemli bir nokta. Gelen diğer mesajımız zaten en önemli olan topraklanın mesajıyla birlikte empatik ve çok duyarlı kişiler doğayla bağ kurmak diyor. Şimdi zaten birçoğumuz empati yeteneğimiz çok yüksek. Gerçekten algılayabiliyoruz, anlayabiliyoruz, çok içimizde hissedebiliyoruz bunu. Ama burada bu ne kadar güzel bir duygu olsa da insanların bize anlattığı dertleri olabilir, çevremizde yaşanan durumlar olabilir ya da haberleri izlediğimizde o etkilendiğimiz olaylar olabilir. Bunlar bizim içimizde aslında bir negatif, böyle her kumbaraya bir negatif, negatif, negatif atmak gibi, para atmak gibi düşünün ve o biriktikten sonra gerçekten patlama noktasına geliyor ve burada biz kendimizi kötü hissettiğimiz bir noktaya geliyoruz.
Topraklanmak da bunu, o negatif enerjiyi, bize o yüklenen negatifi topraklandığımız zaman doğaya, evrene, o toprağa vermiş oluyoruz ve kendi içimize daha huzurlu bir ruh haline, daha nötr bir ruh haline bürünmüş oluyoruz. Ve burada dikkat edilmesi gereken nokta insanlarla sınır çizmek de olabilir. İnsanlara evet hani tabii ki yardımcı olmak etmek ama her mesaj herkese verilmeyeceği gibi her insana da yardım edilmez. Şu şekilde yardım edilmez, bundan kastım. Sizin bir bilgi verdiğiniz bilgiyi o insan kabul etmeyecek olabilir. O insan için o bilgiyi almak iyi olmayacak olabilir. Yani burada birazcık da aslında karmaya da girmiş oluyor. Yani ne kadar siz iyilik yaptığınızı düşünürseniz düşünün. Belki o insana hizmet etmeyen bir bilgi bu. Belki o insanın hayatını allak bullak edebilecek bir bilgi bu. Yani alacak olana vermek ve alacağı kadarını vermek burada önemli bir mesaj olarak geldi. Diğer bir mesaj ise zaten doğayla bağ kurmak mesajımız. Burada doğada yürüyüşler yapmak olabilir. Doğayla vakit geçirmek için denizi izlemek olabilir, bir deniz kenarında oturmak olabilir ya da ne bileyim bir ağaca yaslanmak olabilir. Her anlamda aslında doğayla vakit geçirdiğinizde de topraklandığınızdan bahsediyor. Bir de bunu illaki doğayla vakit geçirmek derken illaki topraklanma amacıyla yapmanıza da gerek yok. Aynı zamanda tabii ki buna yarar sağlıyor ama bir taraftan da doğayla vakit geçirmek anda kalmamıza da sebep oluyor. O içsel huzurumuzun daha ortaya çıkmasını, içsel rehberliğimizin bizi daha iyi yönlendirmesine de sebep oluyor. O yüzden doğayla bağ kurmak aslında bazen sandığımızdan daha yararlı olabiliyor. Yani hiç yapamıyorsanız doğada bir ormanda yürüyüşe çıkmak ya da o temiz havayı içinize çekmek, bahçenizle uğraşmak, çiçeklerinizle uğraşmak bile size çok iyi gelebilecek durumlar aslında. Şimdi diğer gelen mesajımız ise Işık Konseyi kartı ile birlikte ilahi düzen, gizli alemlerdeki yardımcılardan bahsediyor. Şimdi burada zaten gelen diğer mesajımız da koruma kartıydı. Burada gerçekten korunduğunuzdan bahsediyor. Çünkü neden? Gerçek ikiz alevler burada evrenin frekansını yükseltmeye geldiği için ve kendi frekansları da yüksek olduğu için korunduğundan da bahsediyor. Ama bu korunma için birazcık şundan bahsedeceğim. Özgür irade dünyasında yaşıyoruz ve burada bizi korumak için ya da bize isteklerimizi gerçekleştirebilmeleri için meleklerimize, rehbere, yaratıcıya inancınız her neyse hiç fark etmez, izin vermemiz gerektiğiyle de alakalı. Ben böyle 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 bir konuda sıkışık hissediyorum. Bu konuda bana yol göstermenize izin veriyorum. Yol göstermenize niyet ediyorum demek de aslında o yardımı alabilmeniz için farklı kapıları açabilecektir. O yüzden burada buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yardımcı, bazen kendimizi çok yalnız hissediyoruz, çok çaresiz hissediyoruz. Yani ben unutuldum mu, ben bunları yaşıyorum, işte ben bu sürecin içindeyim ama hiç kimse bana yardım etmiyor, hiç kimse bana yol göstermiyor, meleklerim, rehberler, hiçbirinin yardımını alamıyorum gibi hissettiğimiz zamanlarda aslında burada tam olarak diyor ki hayır, her zaman korunuyorsun, her zaman bu bilgelik ya da bu Asıl potansiyelinin sahip olduğu o enerjiyi sana veriyoruz ama sen dönüp kendine bakman gerekiyor. Evet, biz senin her zaman yanındayız. Biz her zaman sana destek oluyoruz ama bazen tek kaldığında da bunun üstesinden gelebileceğini kendin yaşa, kendin gör, bunu tecrübe et ve ayağa kalktığında de ki evet ben bunu kendim yaptım. Ben bu noktayı kendim aştım. Bırakmam gerekenleri ben kendim bırakabildim. O kendimize olan inancımızın, güvencimizin de aslında tazelenmesinde çok önemli bir nokta olarak geldi. <clears throat> Gelen son mesajımız ise koruma kartı ile birlikte gücünüzü geri çağırın, ipleri koparın, kayıp ruhun geri getirilmesi diyor. Tekrardan aslında ipleri koparın dediği için burada demin verdiğim örnek hepinize tekrardan bir önemli nokta olarak olabilir. Önemli bir mesaj olarak gelmiş olabilir. Gücünüzü geri çağırın derken zaten bütün açılımın genelinde bahsettiği gibi o potansiyelin farkında olmak, o potansiyeli geri çağırmaktan bahsediyor. Aynı zamanda da birazcık kayıp ruhun geri getirilmesi derken burada belki o kadar fazla dünyevi sorumluluklarımıza odaklanıyoruz ki o kadar fazla ya da sosyal medyada gördüğümüz ya da haberlerde gördüğümüz, demin de bahsettiğim, o kadar içselleştiriyoruz ki bunları, o kadar farklı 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 noktalara enerjimizi bölüyoruz ki kendimiz asıl ne olduğumuzu unutabiliyoruz. Kendimizin asıl amacının ne olduğunu unutabiliyoruz. Nasıl bu hayata hizmet edebileceğimizi unutabiliyoruz. O yüzden burada tekrardan yüksek benlik meditasyonunu şiddetle öneririm. Çok fayda sağlayacak bir meditasyon bence. Ona odaklanılabilir gibi gelen bir mesaj bu da. Onun dışında da burada başka denilmek istenen, gücünüzü geri çağırın derken aynı zamanda da hani yine aslında o serbest bırakılması gerekenlerden bahsediyor. Bir de korkmamak mesajı da var burada. Yani konfor alanımız bize çok tatlı geliyor, çok güzel geliyor. Hani çünkü alıştığımız, bildiğimiz bir yer ama kozasında olan bir kelebeğin sonsuza kadar orada kaldığını düşün. O güzellikten, o özgürlükten, kendini o göstermesinden, ışığını yaymasından da mahrum bırakması adı altında çıkıyor aslında. O mesajı çıkıyor. Ama kozanıza, o alıştığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz, sizi besleyen kozanızdan dışarı çıktığınız zaman kendinizde bir o kadar hem daha güzel görme seçeneğiniz oluyor, hem insanlara daha güzel gösterebilme seçeneğiniz oluyor. O yüzden hani bazılarımız için konfor alanından çıkmak önemli mesaj olabilir. Bu konfor alanı derken işte atıyorum bir iş yapıyorsunuzdur, onu bırakın özgürleşin mesajı değil bu. Konfor alanından çıkmak derken demin de gelen mesajlar gibi belki çok fazla sahip olduğunuz, algınıza yerleşmiş bir fikri bırakmak. Belki çok sabit bir bakış açılı, çok sabit fikirli olduğunuz bir konudan özgürleşmek. Ya da ne bileyim hani Hep yaptığımız şeylerin dışına çıkarak o aktiviteleri yapmak ya da içinizde bir şey istiyorsunuz ya ben bu konuda çok başarılıyım bence yapsam çok güzel bir yerlere gelirim dediğiniz ama egonuzdan dolayı yok ya olmaz bak imkanım yok fırsatım yok diyerek kendinizi ertelediğiniz durumlar da olabilir. Ama burada yeter ki konfor alanından çıkın, kendinizi serbest bırakıp özgürleştirin ve size hizmet etmeyenleri hayatınızdan çıkarın mesajlarımız oldukça fazla geldi. Bu açılımımız da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır ve umarım bu açılım sizler için yarar sağlamıştır. Zaten çoğu kartımız ikiz alevlerin çok sık yapması gereken mesajlar. Yani gerçekten bir yerlere varabilmemiz için hepimizin çok uyması gereken mesajlar. O yüzden hepinize şifa olsun diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoların daha devamını görebilmeniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bireysel danışmanlıklar, bireysel ışığını kullan ya da farklı tarot açılımları hakkında bilgi almak için de bana Instagram hesabım üzerinden her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.